Evet. Evetimiz çekildi. Kendimizi gaza getirme operasyonu tamamlandı. Ağaçtan polenler kafamıza yağdı. Boyalar pislerle karşınıza çıktık. Bugün bayramın birinci günü. Bebeğim gel sen de.
İyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar olsun. Bugün biz sizlere aslında çok güzel eğitici bir video hazırlayalım diye yola çıkmıştık. Ama öyle şeyler yaşandı ki burada son bir saattir bu eğitici videomuz daha da kapsamlı bir hale gelip artık master yapabilirsiniz. Yani bu videoyu izledikten sonra bu elektrik konusunda. Neden? Şimdi biz bugün yeni aldığımız yaşam akülerimizi arabamıza dahil edecektik. yüz elli çarpı iki üç yüz amper akü takacağız arabamıza. Eski akülerimizi alıp öne çekip arabaya giderken onları şarj edecek bir mekanizma aldık. Onu ona bağlayacaktık falan. Bu planla çıktık. Geldik arabanın yanına. Arabayı bir çalıştırdık. Araba çalışmıyor. Çalışmıyor. Ne yapacağız? Bizim bu mübarek de bitmiş.
Evet.
Şimdi bu videodan
Akülerin, akülerin değişeceğini duyunca.
duyunca o da duygusala bağlamış kendisini. O yüzden haliyle önce bu akümüzü dolduracağız. Size takviye nasıl yapılır, arabadan arabaya takviye nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Bir.
Ya takviyeyi ben bile biliyorum ya. Neyini göstereceğim?
Hayır ben ama inceliklerini göstereceğim yavrum. O kablolar birbirine değdi mi cıs, gitti.
Hmm. Ne gidiyor?
Her şey gider.
Hadi ya.
Hayat biter. Durur orada. Dünya durur böyle. Takviyeyi göstereceğiz. Arabayı çalıştıracağız. İkinci öğreteceğimiz şey arabanın lastiği patlak şu anda biliyorsunuz geçen videomuzdan. Onu gösterelim.
Patlak değildi ama bu hale gelmiş. Biz otelde çalışırken.
Evet, bu hale gelmiş. İkinci göstereceğimiz şey, bununla ilgili birkaç malzeme aldık. Hemen yolda arabanızın lastiği patlarsa değiştirmeden yola nasıl devam edebileceğinizi göstereceğimiz bir operasyonlar var. Onları uygulayacağız. Ondan sonra bu ikisini bitirdikten sonra arabayı alıp akülerin yanına çekeceğiz. Restoranda aküler tanesi elli elli beş kilo olduğu için Ebru şimdi ikisini birden omuzlanıp getirecekti. Ben dedim yapma. O yüzden arabayı alalım oraya, daha mantıklı olacak. Oraya alıp aküleri takacağız. Ondan sonra bizim günümüz bitmez. Akşama kadar bu işler biterse otelde işler var. Öyle böyle değişik bir video olacak. İnşallah bir şeyler kaparsınız siz de. Biz de böyle bir şeyler öğreneceğiz burada.
Peki akülerin benden ağır olması?
Aküler elli beş, evet yarışıyor seninle. Ama sen spora başladın, bir iki kilo belki şey yapmış olabilirsin.
Müthiş bir spora başladım.
Kas gücü arttı kadıncağızın. Eğitimin dünyadaki en önemli mevzu olduğunu düşündüğümüzde şöyle bir şeye karar verdik. Bir üçüncü olay gerçekleştiriyoruz şu anda asıl mevzuya geçmeden. Ebru pederin arabasını çarpmadan buraya getiriyor.
Getiremem.
Getirirsin. Hadi bir dene.
Getiremem. Geri geri gelemem.
Gelirsin, ben yardımcı olacağım sana. Evet, kapıyı açtı. Ani bir hareketle içeri zıpladı. Bakıyoruz nereye takacak anahtarı.
<laughs> Aşk olsun yani.
Evet, araba boşta. Oo, hareketlere bak.
Araba boşta. Şunu biraz öne alabiliyor muyum?
Öne almalı falan.
Bu bana yetişmiyor bak.
Pedalı çek kendine.
<laughs> Bu nasıl öne geliyor?
Dur. Bir dakika.
Bu boşta değil mi? Şu an boş. Şu an bu vites, bu da, bu da boş mu?
İnşallah. Tamam. Şimdi o zaman çalıştıralım.
Hiçbir şey basmadan çalış. Bu arada benim ehliyetim var. Diyeceksiniz ki bu ehliyeti sana <laughs> nasıl verdi?
Çok teşekkür ediyorum. Veren e, mevkiler sağ olsunlar.
Ehliyetimi ben beş sene önce aldım ve araba kullanmıyorum. Unutuyorum yani. Ben, bana lütfen kötü yorum atmayın.
Olur öyle şeyler. Türk polisi yakalar. Çalıştır.
Tamam, çalıştırdım.
Önce çalıştır. Kapı açık kal.
Önce bir şu camları açayım.
Güzel. Sıralamayı sen daha iyi biliyorsun.
Evet, bir dakika. Şimdi arabayı önce boşa alma dersi verelim. Bak dersin kapsamını görüyor musun bak? Güzel gidiyorsun. Bayağı iyisin. Bak şu anda bir kaplumbağa için iller arası, karınca için ise kıtalar arası hareket yaptın.
Ne olursun. Cihan şu an daha gidemeyeceğim.
Kutluyorum seni. Gidersin. Az daha gel bebeğim. Gel sevgilim.
Ne olursun daha.
Bakma aynaya. Niye bakıyorsun artist?
Ne bileyim ben.
Gel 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 gel. Ne lazım şimdi?
Şey.
Neşter.
Bu nasıl bir şey ya?
Ne oldu?
Arkadaşlar şurada yol çalışması var. Yine tekrarlıyorum. Ama bir şeyler düşüyor.
Ne oluyor lan? Binmeyince böyle oluyor. Bu karavanlar böyle bir... <laughs> Takviye kablomuzu aldık.
Hı.
Takviye kablosunu olabildiğince kalın alıyorsunuz. Benim elimde çok eridi böyle. Çok gömdüm ben bunlardan. Ona göre kalın alın, bir kere alın. Paraya kıyın. Bu önemli bir mevzu.
Şurayı kapatalım da içerisi toz olmasın Cihan.
İstiyorsan önce tekerleği tamir edelim.
Hı hı.
Ondan sonra aküleri yapalım.
Tamam.
Olur değil mi?
Olur.
Hadi gel. Bunlar hazır zaten. Burada duruyor. Yüzyılın icadı.
Aa o ne?
Edison'un icadından sonra, ampulden sonra ikinci icat geliyormuş bu. Yolda arabanızın tekeri patladı. Alıyorsunuz bunu. Biz buna otuz lira verdik. Bunu sıkıyorsunuz. Sıkıyormuşsunuz yani. İlk defa deneyeceğiz biz de. Bayağı sibop deliğinden sokuyormuşsun bunu. Basıyormuşsun çalkalık çalkalıktan sonra. Bir güzel şişiriyormuş lastiğini. Lastikçiye kadar seni idare ediyormuş.
Aa, çok iyi. Bizim herhalde değil mi jantlarla alakalı bir şey yine. Paslanmış falan. Daha önce oldu ya.
Ha, büyük ihtimal. Jantların e, temizlenmesi gerekecek. Daha önceden yapmıştık bir videomuzda, belki hatırlarsınız. Nerede gelmişti o başımıza?
Şuraya koyalım. Şu an hatırlayamıyorum.
Tamam. Bunu buraya önce sonra... Ben hiç inanmıyorum bunu şişireceğin lastiği ama.
Ben onun içinden nasıl o kadar hava çıkıyor? Ben de ona inanamıyorum.
Hiç bilmiyorum. Hava değil bu. Başka bir şey çıkıyor belli ki ve içeride şişiyor anlaşılan.
Patlatmasın tekeri.
Allah yüzümüze patlamasın da ne yapıyorsa yapsın. Basıyorum ve kaçıyorum.
Sanki az çalkalı. Nasıl kaçıyor muyuz?
Ben kaçarım.
Bomba mı bu ya?
Ben kaçarım artık.
Aktarım başladı.
Çok... Ben korkuyorum ya.
Köpük gibi bir şey bu. O şimdi bütün yük oradayken nasıl şişirecek orayı?
Ne bileyim patlar matlar, korkutma beni ya.
Patlayamaz. <laughs> Şişmiyor ki patlasın.
Evet. Gördüğünüz gibi bu kadar şişiyor. Bu kadar. Ebru.
Böyle otelin oraya gitsek ne olur? Otel şurada hemen.
Hiçbir şey olmaz. Aküleri mi buraya getirsek?
Aküleri nasıl getireceğiz?
El arabası falan bulursak getiririz.
El arabası mı?
Öyle yapalım gel. Bunu gitmez herhalde. Jantı yamultursak kötü olur. İlk işte başarısız olduktan sonra ikinci işe geçiyoruz şu anda. İnşallah arabanın...
<laughs> Bir de bu onun aküsünü bitiriyormuşuz.
Evet, babaya bir şey olursa çok kötü yanarız.
Ama senin arabanın aküsü bitmiş ya.
Yapma ya.
<laughs> Akü takviye esnasında öncelikli olarak eksi kutupları bağlıyoruz. Eksi üzerinde yazar. Siyahtır zaten temsili rengi. Daha sonra buradan eksiği bulacağız şimdi demek.
He, siyah kablo siyaha bağlanıyor.
Siyah eksi demek, oradaki siyah görüyorsun. Evet.
Tamam, siyah kablo siyah, kırmızı kablo kırmızıya bağlanıyor. Bu daha kolay söylenmek.
Ya ben biraz zorlaştırıyorum. Dersini çalışsın insanlar ya. Her şey o kadar kolay mı ya? Armut piş ağzıma düş.
E şimdi normalde siyah artı mıydı eksi miydi diye düşünmek var Cihan.
Siyah eksi her zaman. Siyah çünkü insanın zihninde de eksi bir şeyler uyandırıyor ya böyle.
Yo.
Değil mi? Ben de çok seviyorum siyah. <laughs> Doğru. Kıvılcımlar geliyordu, tutturamıyorum. Geride kalmış biraz. Evet. Aküleri birbirine bağladıktan sonra ilk önce e, aküden çekeceğimiz arabayı çalıştıracağız. Daha sonra bunu çalıştıracağız. Çalışmazsa biraz gaz vereceğiz buradan. Öyle bunu deneyeceğiz. Hepsini yaşayacağız, göreceğiz. O arabayı çalıştırdık. Geliyoruz, bu arabayı bir yokluyoruz bakalım alıyor mu? Ha, bir küçük hırı hırı yaptı bak. Duydun mu? Böyle durumda eğer arabanın aküsü yetişmezse biraz bekliyorsunuz. Azıcık böyle bir dakika falan doldursun. Yine deniyorsunuz. Çalıştırmazsa aküden aldığınız arabanın gazına birazcık dokunuyorsunuz.
Allah! Allah!
Ne oldu?
Karınca yuvası!
Hani o karınca yuvasına basıldı.
Aa! Hayatta en çok bu hayvandan korkuyorum.
Evet ve gittin yuvalarına bastın hayvanların böyle. Yanlışlıkla. Neyse ki bize zayiat yok. Hüripak. Hüripak. Ne yaptık? Önce arabayı bulduk. Takviye alacağımız arabayı. Eksiye eksiye artıya artıya bağladık. Kalın bir kabloyla mutlaka. Daha sonra takviye alacağımız arabayı çalıştırdık. Bizim arabayı çalıştırdık. Çalışmadı mı? Hemen diğer arabayı bir beklettik böyle iki dakika sağda solda gezindik. O iki dakika şarjı aldı geldik kontağa bastık çalıştı. Çalışmasaydı diğer arabaya biraz gaz verecektik. Ona gaz verirken bunu çalıştırmaya çalışacaktık. Orada daha fazla amper basıyor. Arabamız yola devam edecekti. Bu birinci bilgimiz. Ne diyorsun?
Birinci bilgimiz şuydu da neyse unutulmuş.
Ha yok, başarısızları saymıyorum.
Unutulmuş.
Onları hafızamdan silmeye çalışıyorum. Ne yapacağız onu?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapalım? Bu arada kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu konuşmayı birlikte yapsak olur mu bebeğim ya?
Olur tabii ki.
Benim çünkü sıfat şu anda hafif kaygan. Şey olmayabilir, etkili olmayabilirim. Tamam, buydu.
<laughs> Cihan buraya ne olmuş? Silinmiyor da.
Hareket edince tekerlek şişti biraz.
Vallahi.
Evet.
Öyle tahmin etmiştim ben de. Evet. Demek ki bu böyle yavaş yavaş şişiriyormuş. Araba döndükçe o yayılıyor.
Hmm.
Isındıkça genleşiyor. H iki O, E eşittir M C kare.
Gördüğünüz gibi restoran kısmında hiçbir değişiklik yok. Yol çalışması devam ettiği için burayı sona bıraktık. Otelde çalışmaya başladık. Buradaki sandalyeleri aşağıya indirdik. Onları zımparaladık, boyaladık, boyaladık, boyadık. Bunların hepsini bu arada Instagram hesabımızdan güncel olarak paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, her ay Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül olmak üzere her ay üç gece dört gün bir çiftimizi burada ağırlayacağız. Çift dediğime bakmayın. Arkadaşınızla da gelebilirsiniz. Annenizle, babanızla, kimle isterseniz. İki kişiyi misafir edeceğiz. Bunun için de tabii kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Fethiye Duman Otel'de takip ederseniz oradan da bilgisini vereceğiz. Yakın zamanda zaten Haziran çekilişi yapmış oluruz. Yani Mayıs'ın sonunu bulmaz. Böyle.
Evet. Sıra geldi yeni akülerimizin açılıp içinden neler çıkacağına bakılmasına. Ama öncelikle kediyi yemem. Gel buraya. Gel.
Patik gel kızım.
Akülerimiz. Ha şunu söyleyeyim. Unuttum demin söylemeyi. Arabanızın aküsü bitti ya. Takviye yaptınız ya. Arabanız çalıştı ya. Arabayı kapatmıyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz? Olabildiğince arabayı çalışır vaziyette bırakıyorsunuz ki o bitik akünüz biraz canlansın, biraz can bulsun. Hani yoldasınız, bir petrole gireyim iki dakika şey yapayım, nefes alayım diye arabayı kapatırsanız ondan sonra petrolde bu aynı döngü tekrarlayıp durur. Her petrolde böyle. O yüzden arabayı stop etmiyorsunuz. Bir akücüye gidene kadar en azından arabanız çalışırsa daha iyi olur. Geçelim bizim yaşam akülerine. Şimdi bizim e, videolarımızda akülerle ilgili geçen e, videolarda herhalde bir yine bir, bir, bir buçuk ay önce arabamızın içini değiştirirken akülerimizin bir tanesini yanlışlıkla biz şaseyle yaktık. Buzdolabımızı üzerine koymuştuk. Artı eksi kutup birbirine temas ettiği için o akü çöp oldu. Bu videoları ve bizi takip eden Yiğit Akü'ye çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bize armağan olarak bir akü grubu yolladılar. E, tanesi yüz elli amper olmak üzere iki tane jel akümüz var artık. Yaşam aküsü olarak bunları kullanacağız arabanın içinde.
Biz de sizinle birlikte açacağız şimdi.
Evet. Biz bu olaydan dolayı çok mutluluk duyuyoruz. Çünkü neden? Biz yerli malı kullanmayı çok seviyoruz. Piyasada bir sürü akü var, bir sürü elektronik cihaz var ama her zaman yerli versiyonları varsa onlardan yana tercihimizi kullanmaya çalışıyoruz.
Evet, bunu zaten dile getiriyoruz.
Defalarca dile getirdik. Ülkemiz, ülkemizin şirketleri, ülkemiz kalkınsın isteriz biz. Neyse. Ee, inşallah her şey daha güzel olacak. Şimdi akülerimizi açalım.
Açalım.
Açalım. Tanesi elli elli beş kilo geliyor bu arada. Açması kolay, taşıması pek zor olacak. Tanesi kaç kilo? Çok ağır.
Büyükmüş.
Çok ağır.
Dur ben açayım dur.
At arabaya.
Attım Allah. <laughs> Ben de düşüyordum.
Tamam.
Bırak bırak bırak, elimi acıttım. Bırak bırak. Ağzını yiyeceğim. Gel, nereye gidiyorsun? Gel.
Ne bu? <laughs> Maymunovski ya tam. Evet, akülerimiz geldi. Sıradaki işlemimiz.
Evet.
Bizim daha önceden kullandığımız elimizde kalan iki adet yüz amper jel akümüz var biliyorsunuz sistemimizde. Şimdi bu aküleri sökeceğiz ve arabanın ön tarafına taşıyacağız. Daha sonra orada da çok güzel operasyonlarımız var. Ancak öncelikle bunları söküp ayırıp yeni akülerimizi içeriye bağlayacağız. Sisteme dahil edeceğiz. Ondan sonra oraya geçeceğiz. Bizim iki tane elektrik, üç, iki de <laughs> iki tane elektrik hattımız olacak. Bir tanesinde panellerden gelen enerji bu üç yüz amperi besleyecek bağımsız bir sistem. Bir tanesinde buradan çıkaracağımız iki yüz amper araba giderken yeni aldığımız D C D C adaptör sayesinde şarj olup iki ayrı sistem, yani birinde çökme olursa diğeriyle idare edeceğiz şeklinde bir sistem kuracağız. Kendi karavanını yapanlar akülerinin montajlarını yaparlarken mutlaka aküleri sabitlesinler. Araba hoplayıp zıpladığı zaman bunun böyle çok yerinden oynaması pek sağlıklı karşılanmıyor.
Daha fazla güneş paneli, daha fazla elektrik depolamak mı demek?
Ee, tek başına güneş paneli yetersiz tabii ki bu iş için. Akülerinizin de ona göre kapasitesinin artması lazım. Şöyle ki bunun da bir hesabı var. Bu hesabı internetten araştırdığınızda bulabilirsiniz. Sizin akü kapasiteniz kadar voltaj basması en mantıklısı. Eğer fazla panel koyarsanız oraya belli bir zamandan sonra o basımı kesecektir ve sizin orada boşu boşuna yeriniz gitmiş olacaktır. Veya fazla akünüz olup da az paneliniz olursa bu sefer yine randımanlı çalışmayacaktır sistem. Aküleriniz hiçbir zaman e, gerekli performansı yukarıda sağlayamayacağı için yine verimsiz bir sistem olacaktır.
Elektrik kaçağı olur da yangın çıkarsa diye ödüm kopuyor. Karavanda siz nasıl korkmuyorsunuz?
Ya siz bütün bağlantıları doğru yaptıysanız, özellikle kabloların giriş çıkış noktaları sağlam bir şekilde oralara birbirlerine perçinlendiyse yangın çıkma diye bir risk yok. Yani ya da her yerde var yangın çıkma riski.
Bir de kablolar bir hortumdan geçiyor bizim.
Onu göze alıyorsunuz. Evet, yalıtım için daha iyi yalıtım olsun diye plastik kablolar şeyden geçirdik, hortumlardan geçirdik. Ama bizim eski karavanımızda hiç öyle bir şey yoktu. sıfır yetmiş beş hoparlör kablosuyla bütün karavanı döşemişlerdi <laughs> adamlar.
Evet ve otuz yıllık karavandır. Üretilen elektrik size kaç gün yetiyor?
Biz bunu deneyimledik. Karadeniz'e gittik. En son Sivas'taydık. Akülerimiz yüzde yüz full doluyken Karadeniz'e bir girdik. üç gün boyunca o depodan yedik. üç yüz amper akümüz vardı ve üç günün sonunda yine kullanabiliyorduk. Yani dolabımız, ışıklarımız, her şeyimiz kullanılıyordu ama laptoplarla video editleme işlerine başladığımızda özellikle o render aldığımız dakikalarda laptop yükleniyor. on, on, on beş ampere kadar çekiyor saatte. O esnada çok yüklenince ya üç gün, üç gün dayanıyorsun, öyle söyleyeyim. Eğer ki özel bir şeyler yapmıyorsan bir haftada dayanırsın. Yani dolap ve ışıklar bir haftada dayanır.
Düşük voltaj değeriniz nedir? Örneğin on nokta beş volt demiş.
Söyleyeyim hemen. Biz e, yüzde kırk beşe kadar gördük. Yani o da yine on bir sekiz falan on bir yedi aralığındadır diye düşünüyorum. Ama oraları görmek çok çok sağlıklı değil. Jel akü kaldırır ama yine de tavsiye edilmiyor. yüzde elli, elli elli beşin altına inmemekte fayda var.
YouTube için edit işlemi yapıyorsunuz. Bunun için elektrik sistemi nasıl yeterli oluyor, seviliyorsunuz?
Çok elektrik yiyor işte. Bizim karavanda en yüksek elektrik ihtiyacı bu bilgisayarların render alma dakikaları oluyor. üç yüz amperle güneşli havalarda çok çok güzel yetiyordu bize. Yani yetecektir. Ama bu tarz işler yapacaksanız üç yüz amperin altında koymayın bence.
Araba hareket halindeyken şarj oluyor mu elektriğiniz?
Olacak. Birazdan bağlayacağız.
O zaman hadi ona geçelim.
Hadi hadi. Biliyorsunuz biz karavanı aldığımızdan beri arabanın aküsünden içerideki aküyü sağlıklı şarj edememiştik. Bu en son Bursa'da arabayı boyatırken oradan bir firma bulduk. Türk firması yine. İsmi Havensis. Onlardan böyle bir D C D C alet aldık. Bayağı heybetli, ağır, ele gelen bir alet. Bunun şu anda güncel fiyatı bin dört yüz lira. Piyasada güzel olan ürünlerden ve Türk malı oluşu yine bize cazip geldiği için bunu aldık ve kullanacağız.
O kadar uzun konuşun ki ben koptum. Bu şimdi kısaca ne işe yarıyor?
Çok özür dilerim. <laughs> Bu şu işe yarabilir. Araba çalışırken bütün sistemlerden bağımsız olarak öndeki aküleri çok sağlıklı bir şekilde şarj ediyor.
Hı hı. Tamam.
Uzun bir günün devamındayız şu anda. Araba işlerimiz bitti, sıra geldi otelin işlerine.
Bitmiyor.
Bitmez. Bitmez anam, bitmez. Şimdi bu koronanın, bu kısıtlamanın nedenleriyle ustalara ulaşamadık bir türlü.
Hı hı.
Bak, iyelik eklerini hep yanlış kullanıyorum. Onların adı iyelik eki, onu da bilmiyorum. Sorun değil. Biz şimdiye kadar yaptığımız şeyleri size bir gösterelim diyoruz. Şimdiden sonra yapacağımız şeyler de var. Bir boya işi var. Onu yapabilirsek, yetişebilirsek boya yapalım.
Tamam.
Ebru'nun en sevdiği işler.
Biliyorsunuz boya işi her zaman bana kalıyor ama bu sefer beraber yaptık.
Yövmiyesi içeride ama. Güveniyorsun değil mi bana? <laughs> Hadi gel gidelim gösterelim neler yaptık.
Yoruldum.
Herkes yorgun yavrum. Hayat böyle bir hayat.
Tutturdun mu su boya karışımını bebeğim?
Bilmiyorum. Biraz sıvı mı oldu acaba?
İyisin bu konuda.
Yo, güzel oldu.
Bence gayet güzel. Evet. Nedir şimdi? Otel işlerine devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Önce ne yaptıklarımızı bir gösterelim. Gel.
Tamam.
Ne yaptıklarımızı gösterelim. Şimdi buranın çatısını değiştirdik. P V C malzeme aldık. Biliyorsunuz karavandan buna bayağı deneyimliyiz. Ama şurada bir işçilik hatası oldu. Bunlara vida vurmamız gerekti çünkü buradaki L'ye tutturamadık. Yukarısı betopandı. Çiviyi almıyordu. İçeri geçiremedik P V C'leri. Biz de mecburen böyle bir sıra vida çaktık sağlam dursun diye. Şimdi bunları da beyaza boyarız. Bir küçük küçük dokundururuz üstüne. Sence?
Bana kaldı galiba yine.
<laughs> Yok, beraber yapacağız.
Tamam.
Senin arkandaki duvar sana kaldı. Bu duvarı beyaza boyayacağız. Burada eski bir klima motoru vardı. Onu söktük. Ondan kalan delikleri kapattık. Hazır sıva varmış. Öyle bir malzeme. Böyle alıyorsun. Direkt suyla karıştırıyorsun. Şap şap yapıştırıyorsun. İki gün oldu onu yapalı. Kurudu güzelce. Zımparasını yaptık. Burayı da boyalayıp ondan sonra devam edeceğiz. Bu çatıyı da P V C kapladık. Burası cuk oturdu. Çok güzel oldu. Dümdüz alandı çünkü. Burada bir tek bir tane bir nazar boncuğu vidamız var. Bunu buraya oturtturabildik.
O videoyu atmazsan olmaz zaten.
Güzel oldu. Altında çıtalar vardı. Çaktık. Ondan sonra başka ne yaptık? Yukarıda sandalyeler var. Gel gösterelim.
Sandalyeleri boyadık. Onları gösterelim.
Evet, sandalyelerimiz de bu durumda. Eskiydi, yenilendi. E, buyurun gelin efendim, ikinci elde. Yeni marka.
Evet, orijinal rengi bu. Bunları önce zımparalıyoruz.
Evet.
Ondan sonra beyaza boyuyoruz. Kalan açık yerleri de sprey boya aldık bugün beyaz. Onunla tamamlayacağız.
Sancılı bir süreç çünkü bunun zımparası falan bayağı uzun sürüyor.
Evet.
Öyle göründüğü kadar kolay değil. Bir sandalye yaklaşık yarım saat kırk dakika falan aldı değil mi? İki kişi boyamamıza rağmen.
Evet, aldım. Olsun.
Şimdiye kadar beş tane boyadık. Geride de altı yedi tane kaldı. Onları da bugün bitirmeye çalışacağız. Onun dışında burayı söktük. Buradan su sızdırıyordu. P V C'yi söktük. Şimdi buraya çok güzel bir malzeme düşünüyoruz böyle. Ben tel diyorum. Halı saha etrafında dönülü olan teller olur ya. Hani böyle rulo halinde. Ondan böyle kaplayalım yukarıya. İçine de ağaç dalları falan koyalım. Böyle bakıldığı zaman olur değil mi?
Ha, öyle güzel olur, evet. Evet, öyle bir güzel olur ama tam da emin değiliz açıkçası. Fikirleri de her zaman açığız. Buraya ne yapabiliriz?
Evet. Neyle kapatabiliriz tam bilmiyoruz. Şurayı şeyle boyadık. Antipas boyayla boyadık. Demir biraz su almış. Onun böyle pis yerleri vardı. Orayı sağlamlaştırdık.
Burada böyle küçük bir bahçemiz vardı. Burayı iptal ettik. Buraya ne olacak?
Oraya şey halı saha. Halı saha açılışı var orada. <laughs> Burayı henüz kararsız ama bir masa falan atarız ya buraya. Güzel olur. Şu gölgede falan dinlenmelik.
Evet.
Belki langırtı koyarız.
Ha, güzel olur.
Öyle. O zaman inelim boyaya başlayalım aşağıda.
Haydi. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Bu hafta biraz yorucuydu bizim için ve bundan sonraki haftalar da öyle olacak. Ekstra böyle bir otel sorumlulukları ve işleri çıktı başımıza. Hazırlık da bize kaldı. Ustalar olmadığı için biz koşturmaya çalışıyoruz her şeye. Enerjimizde biraz noksanlık hissedilmiş olabilir.
Kusura bakmayın.
Onu birazdan burada zımparayla, boyayla tamamlayacağız.
Bu işleri merak eden de çok bu arada. Otel işleri merak eden de çok. Muhtemelen haftaya da dışarı çıkamazsak böyle videolar gelmeye devam edecek. Hep birlikte yapacağız.
Havuz temizliği var sırada. Of, denge deposu balçığın içinde.
Neler neler.
O zaman haftaya görüşürüz.
Allah. Kendinize dikkat edin.
Hoşçakalın.
Bay bay. Senin bu boyacı yeteneklerin nereden geliyor ya?
Hiç bilmiyorum.
Bir düşün bakayım.
Aa, düşündüm.
Heh. Nere?
Çok uzun hikayesi ama ya.
Gir bakayım başını bir dinleyeyim.
Şimdi bizim bir tane gecekondumuz vardı.
Tamam.
Benim dedem böyle işler yapmayı çok sever. İnanılmaz sever. O bahçe var ya, böyle küçücük bir ormandı.
Evet.
Ve torunlarına böyle işler yaptırmaktan hiç çekinmezdi. Bizi to- toprağa eşeler, sürekli böyle boya yapar, kendi salıncağımızı kendimiz yapar, ağaçlara tırmanır.
Vay.
Böyle bir çocukluk geçirdik. Belki oradan geliyor olabilir.
Senin bu içindeki cengaver o zaman o günlerden mi geliyor?
Dededen gelme, evet.
Canımsın.